Hayali sipariş alıyorum. Part 2. Öncelikle kutumuzu açalım. Şöyle açalım. Alan kişi ilk önce böyle makyaj eşyaları istemiş. Bunu koyalım. Böyle de iki tane maskarayla göz kalemi istemiş. Babası için bir tane böyle parfüm almış. Kokusu gerçekten çok güzel. Annesi için bir tane böyle saat almış. Çok güzel. Bunu da buraya koyalım. Kendisi için böyle bir el kremi istemiş. Bunu da koyalım. Bu arada yerlerini değiştirdim. Böyle de bir cam pipet istemiş. Bunları da koyalım. Kardeşi için şöyle bir toka istemiş. Siyah renk. Böyle de bir suluk istemiş. Ama bu buraya sığmadığı için buraya koyuyoruz. Yanında götüreceğiz. Yanında vereceğiz. Şöyle de bir tahta kalem istemiş. Bunu da koyalım. İstekleri bu kadardı. Kapağı kapatabiliriz. Siparişimiz bu kadardı. Görüşürüz.